Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben operatör doktor Selçuk Yüce. Bugün sizlere lipödem yani ağrılı kalın bacak sendromundan bahsedeceğim. Lipödem rahatsızlığında hastanın yaşı ilerledikçe bedenin alt bölgesi genişlemeye, kalınlaşmaya, daha sonraki dönemlerde ileri yaşlarda da kol bölgelerinde kalınlaşma gerçekleşir. Bununla birlikte çok şiddetli ağrısı olur. Bu ağrı nedeniyle çok isim benzerliği nedeniyle lenfödemle karışır, huzursuz bacak sendromuyla karışır. Sıklıkla hastalar hep kilo vermesi yönünde motive edilir ama ne olursa olsun diyet ve spora rağmen üst bedeni inceliyorken alt bedeniniz kilo vermiyorsa, incelmiyorsa lipödem rahatsızlığı olma ihtimaliniz çok yüksektir. İşin fizyopatolojisinde ergenlikle birlikte östrojen yükseldi kadında. Östrojenin hedef organı olmamasına rağmen bacaklarda kalınlaşma oldu ve bu agresif şekilde devam eder. Çünkü östrojen hormonu hiçbir zaman kadında düşmeyecektir. Bu da ilerlemesini sağlayacaktır. Çözüm hali hazırda güncel tedavide cerrahi. Hasta bize muayeneye geldiğinde öncelikle evresini belirleriz. 4 evreden oluşur. Evre 1, evre 3 arasında yakalıyorsak tedaviden daha iyi sonuç alır hasta. Daha yumuşak seyreder. İleri evrelerde işimiz biraz karışıyor maalesef. Tedavisi kabaca liposuction ama çok klasik bir liposuction değil. Mümkünse çok özel planlanmış diz altı, diz üstü kalınlık durumuna göre belki aynı seans, belki farklı seanslarda olacak şekilde sıklıkla Vaser liposuction, duruma göre klasik liposuction ya da çok hafif de olsa lazer liposuction planlayarak hastamızın tedavisini sağlıyoruz. Lipödem rahatsızlığı maalesef tek ameliyatla bitmez. Sıklıkla bilimsel makalelerde bunu söyler, 1 ila 3 arasında ameliyat sayısı gerektirir. Doğru hasta, doğru ameliyat, doğru planlamayla tedavi olmak kür mümkündür. Lipödem rahatsızlığı kadınların bedeninin alt bölgesinin kalınlaşma problemidir. Doğru teknikte ve doğru ellerde yapılırsa bir daha tekrarlamayacak şekilde tedavi kür sağlanır. Hastalar mutlu mesut hayatına devam ederler. Hepinize sağlıklı mutlu günler dilerim.